Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanesinde bazen Hazreti Ayşe anamızla otururken orada kıyamete dair, mahşere dair oradaki olayları anlatıyor evde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Anlatırken Hazreti Ayşe anamız hüngür hüngür ağlıyor, dayanamıyor. O anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baktı, ağlamasını görünce Peygamber Efendimiz'deki aileyle ilgili bütün hadislerden, özellikle ilmi yönden de tabii var, ağırlıklı olarak bütün hadisleri bize nakleden Hazreti Ayşe anamız hüngür hüngür ağlıyor. Tabii bu halini görünce Peygamber Efendimiz dayanamıyor. Ya Ayşe niçin ağlıyorsun diyor. Ya Resulullah diyor, yani nasıl ağlamayayım ki, öyle şeyler anlattın ki kilitlendim kaldım diyor yani. Boğazı gırtlağında tıkanıyor. Sesi çıkamaz oluyor. Şimdi mahşerin dehşetinden öyle bir anlattın ki diyor. Mahşerdeki olacak olaylarda diyor. Orada diyor ki ya Resulullah diyor, Ayşe'yi de hatırlar mısın diyor mahşerde. Eşini hatırlar mısın diyor. Beni de hatırlar mısın ya Resulullah diyor. Peygamber Efendimiz'e bunu soruyor Hazreti Ayşe anamız. Tabii hüngür hüngür ağlıyor, konuşacak. Yani iştahı kesiliyor, ediyor. Oradaki hadiseler çünkü çok şiddetli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki ya Ayşe diyor, hatırlarım seni. Ama üç yerde hatırlayamam diyor. Üç yerde hiç kimse kimse birbirini hatırlayamaz, şefaat edemez, yardım edemez, bir şey demez. Bu üç yer çok önemli. Birincisi mizanda diyor. Yani iyiliklerin ve kötülüklerin teraziye konduğu yerde. İyiliklerinin bir teraziye konduğu, kötülüklerin bir teraziye konduğu, terazinin bir kefesine iyilik, diğer kefesine de kötülüklerin konduğu mizanda diyor seni hatırlayamam. Hiç kimse kimseyi bir yer orada hatırlayamaz diyor. İkinci olarak da diyor defterlerin alttan yukarıdan uçuştuğu bir yer. Yukarıdan aşağı indiği zaman defter sağdan mı verilecek, soldan mı verilecek, arkadan mı verilecek? İnsanlar endişe içerisinde o arada diyor. İşte diyor orada da hiç kimse kimseyi hatırlayamaz. Ben de seni orada da hatırlayamam ya Ayşe diyor. Üçüncü olarak da diyor sıratta hatırlayamam diyor. Sıratta da öyle bir orada cennete giderken veya cennet cehennem o sıratı geçiş noktasında diyor hiç kimse kimseye faydası yok. Hiç kimse kimseye de orada faydalı olamaz. Bir şey yapamaz. İşte ben de seni orada hatırlayamam. Onun dışında her yerde seni hatırlarım ya Ayşe diyor. Ve hüngür hüngür ağlamaya başlıyor Hazreti Ayşe anamız. İşte o gün mizanda defterler tartılıp da insanlar mahşer yerinde toplandığı günü günahlar tartılar, her şey aşikar öne çıktığı bir zamanda artık defterlerin teslim edileceği noktasında işte Kur'an-ı Kerim bize anlatmaktadır ki Hakka suresinde özellikle defterini sağdan alan insanın ne yaptığını, Defterini soldan alanlarında örnek ve misallarını Kur'an bize açık açık vermektedir. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Fe emmâ men utiye kitâbehu biyemînihi. İşte o zaman kitabı sağdan verilen, kitabı sağdan verilmiş. Bir tanesi kitabını sağdan almış. Ve bu ne yapacak? Defterini sağdan aldığı zaman tabii açıyor, defterin içerisine bakıyor bu arada. Feyegûl hâ umukra'u kitâbiye. Hâ umukra'u kitâbiye. Yani diyecek ki hey, hey, hey. Hani uzakta birine sesini duyurmak için ne yaparsınız? Hey gel, gel bak bak. Defterini açmış. Bakın diyor yani. He u mukra'u kitabiye. Alın okuyun kitabımı diyor. Ben zaten diyor bunları biliyordum bunun içerisinde diyor. Yani orada ne yapıyor? Estağfurullah. İnni zanentu enni mulagun hisabiye. Ben diyor çünkü ben hesabıma kavuşacağımı sezmiştim. Ben zaten hesabımın ne olduğunu biliyordum diyor. Bunun içinde neler yazdığını biliyordum. Ben çünkü dünyadayken bunun için çalıştım. Defterini sağdan almış, mahşer yerinde karnesinin pekiyle dolu olan bir talebenin karnesini herkese göstermek istediği gibi açmış elinde. Bakın gelin, he umukra'u kitabı, hey gelin, gelin gelin, bakın. İşte ben zaten bunun için çalışmıştım dünyada. Geceleri bunun için uyumamıştım. Sabahları soğuk günlerde kalkıp namazlara kalktığım günler, Kur'an okuduğum günler, başımı secdeden kaldırmadığım günler, Allah adına ne yapabilirimin mücadelesini verdiğim, işte bu defterde hepsini yazmış. Ne var ne yok hepsini koymuş içerisine. Fehuve fi işatin radiye. Artık o hoşnut bir hayat içerisinde, rahat bir hayat içerisinde rahatlamış. Çünkü insanın belinin kemiğinin kırıldığı bir noktadasın orada. İnsanların dizinin bağı çözülmüş, korkudan süklüm püklüm çıt yok. Sanki insanlar kafasında bir kuş taşıyor gibi kımıldayamıyorlar. Öyle bir dehşetli bir anda ne diyor? Fehuve fi işatin radiye. Artık onun için hoşnut bir hayat vardır. Kurtuluş var onun için. O zaman ne yapıyor o? Fi cennetin aliye. Yüksek bağlar, bahçeler arasında, şakıyan bülbüller arasında, şırıl şırıl akan pınarların arasında yan gelmiş, yaslanmış, oturmuş cennet nimetlerine gark oluyor. Kutufuha daniye diyor. Meyveler öyle bir geliyor ki elini uzatsa hemen alacak. Ağzına giriyor bazıları. Neredeyse ne istiyor aklından aynı anda geliyor. Sıkıntı işi bitti onlar için. Cennette o güzel pırıl pırıl şırıl şırıl akan ırmakların üzerine kurmuşlar. Ve o gün onlar bütün cennetin nimetlerini bütün iliklerine kadar hissedecekler. Zevk üstüne zevk tattıracak Allah orada. İşte Cenab-ı Allah kulu veşrebu heniyen bima esteftum fil eyyamil haliye. O gün onlara şöyle denecektir. Önceki günlerde Yaptıklarınıza karşı yiyin, içiniz, afiyet olsun diyor. Bugün yiyin için. Önceki dünyadayken çektiğiniz sıkıntılardan dolayı millet harıl harıl önünüzde açmış. Utanma haya olmadan karşında yerken sen oruç tutup aç kaldığın günler var ya, ona nispeten bugün yiyin için. Aç susuz kaldığın günlere nispetler var ya, işte bugün içiniz. Ne istiyorsunuz şaraplarından, cennetin sarhoş etmeyen, insanların aklını başından almayan şaraplardan için ne istiyorsun? İste artık. Çünkü sen hoşnut bir hayat içerisindesin diyor. Ne isteniyorsa ona orada o gün o verilecektir. İşte o mutluluk içerisinde uçacak. Çünkü kurtuluşunu, beratını eline almış. Çünkü niçin çalışmıştır? Ebedi hayatı kazanmıştır. Bundan daha önemli ne olabilir? En önemlisi budur. İşte insanın Kur'an-ı Kerim ne diyor bize? Estağfurullah. فَاَيْنَ تَسْحَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz? İşte insanlık nereye gidiyor? İnsanlığın asıl hedefi ne olması lazım? Bu gaye olması lazım. Ebedi hayatı kazanma mücadelesi vermesi lazım dünyada. Geçici şu 3-4 günlük dünya hayatı için o ebedi olan hayatını kaybeden insan kadar akılsız, ahmak kimse yoktur. İşte Rabbimiz defterini sağdan alan insanların durumunu anlatırken bu kadar güzellikler içerisinde anlatıyor. Tabi aynı zamanda bir de defterini soldan alanları anlatıyor. İşte bunlar da estağfirullah ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâlihi. Kitabı solundan alan ise, işte bu da kitabını sol taraftan almış. Şimdi insan bir sağdan alıyor, bir de soldan alıyor, bir de arkadan alma durumu var, daha tehlikeli. Biz tabi sağ ve sol kısmını anlatıyoruz şu anda. Estağfirullah diyecek feyegulu ya leyteni lemuta kitabiye. Bu ne biçim kitap? Aynen bunu diyecek. Bu ne biçim kitap? İçimi hortlattı. Ne var ne yok koymamış, hepsini yazmış. Bu ne biçim kitap diyor yani. Keşke kitap bana verilmeseydi demeye başlayacak orada. Hareket başlıyor. Çünkü kitap neyle koymuş? Ne var ne yok ne yapmış? Hepsi kitapta yazıyor. Çünkü sağımızda kiramen katibin melekleri var sağda, bir de solda var. Sağdaki yaptığın iyilikleri yazar, soldaki de yaptığın günahları yazar. Estağfirullah kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Yazıyorlar. Sürekli yazıyorlar bunlar. Yani sen kafandan bir düşünce getirdin, kötülük düşündün. Bakın orada da bir ayrı size anekdot vereyim. Kafanızdan bir kötülük düşündünüz. Bu yazılmadı. Günah değil.
Uygulamaya sokmadıktan sonra. Ama o günahı sen tuttun, dilinle söyledin ya da yaptın onu, bir günah yazılıyor. Allah'ın burada ne kadar rahmetli olduğunu anlatıyorum size. Kafandan bir iyilik düşündün, yapmadın. Cenab-ı Allah diyor meleklere yazın diyor bir sevap. Sen o iyiliği tuttun yaptın, yaz 10 sevap. 1'e 10 yazdırıyor. Günahta da tam tersi. Kafandan düşündün, günah yok. Ama yaparsan da bir tane yazılıyor. Yani kapı açık. İşte bu kitap, buradaki melekler Kur'an'ın ifadesiyle ne yaparsanız edin her şeyinizi kayıt altına alıyor. İşte o gün Estağfirullah ikra kitabek, al kitabını oku denecek o gün Kur'an'da başka bir ayette. Al kitabını, işte burada da kitabı veriliyor. Bu da diyor ki keşke kitabım bana verilmeseydi diyor. İçimi hortlattı. Ne biçim kitap bu ya? Keşke diyor estağfirullah velem edri ma hisabiye. Keşke diyor hesabın ne olduğunu bilmeseydim. Hesap neyi bilmeseydim. Matematiğe kafam çalışmasaydı. Ne var ne yok bilmeseydim keşke diyor. O gün kafir ne diyecek? Estağfirullah ve yegulul kafirune ya leyteni kuntu turaba. Keşke toprak olaydım da insan olmayaydım. İşte bugünün dehşeti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir gün bir ağacın üzerinde kuşu gördüğü zaman ona diyor ki keşke ben de senin gibi bir kuş olaydım da insan olmayaydım. Çünkü neden? Mesuliyet çok ağır. Anlatabiliyor muyum? O açıdan insan dünyaya gelmekle aslında nefsini Allah'a ipotek etmiştir. Kutsi hadislerde bunu bildirmektedir. İnsan oradan ipotek altındaki nefsini Allah'tan kurtarması lazım, alması lazım oradan Allah'ın emirlerini yaparak. Kitabı bile kabul etmek istemeyecek yani. Ama ne çare, heyhat, heyhat. Ve devam ediyor. Estağfirullah. Ya leyteha kânetil gâdiye. Ne olurdu o ölüm her şeyi bitirmiş olsaydı. Yani ölseydim bir daha da dirilmeseydim. Dikkat ediyor musunuz? Ölüm bile mutluluktur. Ölümden korkuluyor ya. Ölüm aslında nedir? Bir nimettir. Düşünsene Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri yaşayan herkes, hiç kimse ölmese dünyanın hali ne olurdu? İnsan belli bir yaşa gelince zaten aynı yaşıtlar öldüğünden dolayı yalnız kalıyor orada. Artık diğer nesille de bağlantı kuramadığından dolayı yaşam onun için ne oluyor? Bir azap hükmüne dönüşmeye başlıyor. Rahat edemiyor. Neden? Çünkü neden? Artık yalnızlaşmış, bakan yok, kimseden şey alamıyor, yaşıtları ölmüş. Ne yapacak? İşte ölüm büyük bir nimettir. Burada aynen olduğu gibi dünyada bunun numunelerini anlatırken Cenab-ı Allah bize gösterirken bu nimetleri işte o gün orada defterini solundan alan insanlarda keşke ben ölseydim ve dirilmeseydim. Ölümle yok olup gitseydim.
Ama bu defteri bana verilmeseydi, hesabın ne olduğu bilmeseydim, ölümle hayatım bitmiş olsaydı, öldükten sonra tekrar dirilmeseydim, nereden çıktı bunlar diyecekler. Defterini eline alaya bakıyor artık. Neci bu defter? Böyle bir defter mi olur? Hesap nedir? Şimdi kendi kendine muhasebe yapıyor. Dikkat edin. Muhasebe bilmeyen insan nasıl muhasebe yapıyor? Keşke hesap nedir bilmeseydim. Çünkü görüyor oradaki yazılanları. Dünya için çalışmıştı. Dünya saltanatını kurmak için. Dünyada kendine yer edinmek için bunu kurmuştu. Ve devam ediyor. Estağfirullah. Ma'agna anni maliye. Benden yana malım hiçbir şey işe yaramadı. Kazandığım mal bana bir fayda vermedi. Gecemi gündüzüme kattım. Geriye geldi namazı bıraktım. İbadetimi yapmadım. Cuma'ya dahi gitmedim. Sırf dünyalık kazanabilmem için. Malım bana fayda vermedi. Bir sürü evler, villalar, yatlar, limanlar aldım. Altıma araçlar aldım. Her gün birine biniyordum. Çol, çocuk, her şey etrafımdaydı. Müthiş bir mal varlığım vardı. Bugün malım bana fayda vermedi. Ve devam ediyor muhasebesine. Heleke anne sultaniye. Saltanatım benden kayboldu gitti. Dünyadayken bir nüfusum vardı, gücüm vardı, bir itibarım vardı. Belli bir mevki, makamım vardı. Belli bir makamda ben neydim? Gücüm vardı, saltanatım vardı. Bu güç de kalmadı. İnsanlar etrafımda pırpır oluyorlardı. Gücüm de bana vermedi. Şimdi siz düşünün. Mâ agna anni maliye. Malım bana fayda vermedi. Heleke anni sultaniye. Gücüm bana, saltanatım, bilmem makamım, mevkim, itibarım, rütbem bana fayda vermedi deyip kendi kendine konuşan bir insanı Allah ne der sizce? Kuduhu fekulluhu. Tutun şu melunu diyor. Tutun şunu. Onu hemen bağlayın. Tutun onu bağlayın. Sümmel cehime fi sallu. Sonra da depesi aşağı salındırın cehenneme. Estağfirullah. Sümme fi silsileti zer'uha seb'une zira'an feslukû. Onu sonra diyor boyu 70 arşın olan bir zincirle bağlayın onu. Salındırın cehenneme. Ne demek? Boyu 70 arşın olan zincire vurun, depesi aşağıda salındırın bu melunu. Çünkü neden? 70 sene yaşamış. Her sene günahlarından bir zincir halkası meydana getirmiş. Bir sene bir zincir halkası, ikinci sene ikinci halka, üçüncü sene üçüncü halka. Sonra bunları 70 arşınlık zincire vurun dedikten sonra Cenab-ı Allah Estağfirullah innehu kâne lâ yu'minu billahil azîm. Çünkü o yüce Allah'a inanmıyordu dünyadayken. Bir takım kendisine putlar edinmişlerdi bunlar. Bunlar dünyadayken Allah'a inanmıyorlardı. Düşünün şu anda deizmin, dinsizliğin ne kadar arttığını. Uluslararası beynelmilel dinsizlik hızla geliştirilmeye çalışmaktadır. Bunlar Allah'a inanmayanlar. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Fakirlerin yiyeceğine hiç bakmıyordu bunlar.
Yani bir etrafında fakir var mı yok mu? Onların derdiyle dertlenip dertlerine bakmıyorlardı, çözüm bulmuyorlardı, çare bulmuyorlardı. Bana ne diyorlardı, kendilerini düşünüyorlardı. Fakirlerle hiç ilgilendikleri yoktu. Ahirette işte insanın defterini sağdan mı soldan mı alacak, mahşerdeki durumu size izah etmeye çalıştım. Allah hepimizi defterini sağından alanlardan eylesin. O günkü musibetlerden, belalardan bizleri korusun. Onun için dünyadayken bu işi birinci plana alıp bu yolda koşturmamız lazım. İşin yani şaka tarafı yoktur, basit alınacak tarafı yoktur. Ciddiyet arz etmektedir. Bunun için çalışanlar kurtulacaktır inşallah. Allah bizi de bu yolda çalışanlara eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.